Emlak Trendleri'nin yeni bölümüne, iki bin yirmi üçün son bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Serhat Bey, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız Umuthan Bey?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Yani iki bin yirmi üç sonunda bitiyor diyebilir miyiz?
Yani sonunda derken, ya neden böyle sanki böyle sanki depremler olmuş, enflasyon sanki böyle almış başını gitmiş, sanki millet böyle hani
Yani yani kötü şeyler yaşadığımız bir yıl olmuş gibi davranıyorum sanki.
olmuş. Öyle davran olmuş mu, oldu mu?
Olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Ben unuttum. Ben unuttum arkadaşlar.
Eğer olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazın lütfen.
Unutmamız gerekiyor. Unutmamız gerekiyor.
<laughs>
Unutmazsak yaşayamayız.
Evet.
İnsanoğlunun en büyük özelliklerinden birisi unutması.
Serhat Bey, sizin dediğiniz mükemmel bir söz vardı geçen haftaki programda. İzleyicilerimiz bilir.
Neydi o? Neydi?
iki bin yirmi dörtten kötü, iki bin yirmi ikiden güzel bir yıldı. Bu benim hayat mottom oldu. Yani şöyle anlatayım size Serhat Bey. Gerçekten söylüyorum bunu.
Vay be.
E mesela bugünüm yarından kötü, dünümden çok daha iyi bir gündü şeklinde cevaplıyorum nasılsınız sorularını bundan sonra.
Arkadaşlar şu an
Haberiniz olsun. Nasıl olduğumu sorarsanız cevabı budur. <laughs>
<laughs> kimse de sormuyor yani. Hiç biri de sormaz mı ya?
Evet.
Umuthan nasılsın? Yani
Yorumlarda, yorumlarda bari sorun.
Saldıray abi nasılsın?
<laughs> Bilmiyorum ama programdan sonra ilk iş bakacağım.
<laughs> Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bilen evet, Saldıray abiye soruyorlar hani
Bilenler yorumlara yazsın.
Saldıray abi diyor ya, bir kişi de sormuyor diyor. Saldıray nasılsın? Bugün devamını izleyenler arkadaşlar baksın.
<laughs> Peki Serhat Bey, bu kadar konuştuk. iki bin yirmi üç sizin için nasıl geçti?
iki bin yirmi üç benim için çok kötü.
iki bin yirmi dörtten kötü.
Ya şöyle söyleyeyim ya.
<laughs>
<laughs> Ya şimdi iki bin yirmi üç bence çok da güzel bir yıl değildi. Yani neden değildi? Depremi yaşadık. Acılarımız oldu, kayıplarımız oldu, şehitlerimiz oldu.
Evet, maalesef.
Yani maalesef bu coğrafyada yaşa- yaşıyorsak e, bunun bedelini birçok yönden ödüyoruz.
Bir şekilde ödüyoruz.
Ama e, tabii ki bunu sadece coğrafyaya bağlamamak lazım. İnsan eliyle yapılan şeylerin daha iyi yapılabileceği bir dünya mümkün.
Evet.
<laughs> Öyle bir dünyanın özlemiyle yanıp tutuşuyoruz. iki bin yirmi dörtte çok fazla kentsel dönüşüm projesi olacağı söyleniyor. Bununla ilgili adımlar atılıyor. Bu kentsel dönüşüm projelerini hızla bekliyoruz. Artık olsun yani, artık şu proje proje yani proje lafından gerçekten bunaldım.
Artık söylenti olmasın bunlar.
Ya icraat olsun ve kimse üzülmeden.
İcraata geçilsin artık.
Yani şimdi şu var.
Evet.
İlla bir yerde birilerini üzmek gerekmiyor. Birisi geliyor. Aman tanrım.
<laughs> Reklam yüzümüz, geçen bölümümüzün reklam yüzü.
Ama görünmüyorsunuz İklim Hanım buradan.
Evet.
Şimdi e, iki bin yirmi dörtte artık e, gerçekten kimsenin üzülmediği, üzülmeden, ya şu da oluyor. Şimdi insanlar e, ne yapıyor? Kentsel dönüşüm olacak. Devlet diyor ki ben destek veriyorum diyor. E tamam, yaşlı bir amca gelmiş yetmiş yaşına, bir tane dairesi var. İyi de olsa kötü de olsa kalıyor orada. Parası yok.
Evet.
E parası yok. Diyorsunuz ki amca sen e, para vereceksin, e, biz senin evini yenileyeceğiz. Çık bak kiraya şuraya, sonra da bize para vererek bu evi, ya ben yeni olsun istemiyorum, benim param yok yavrum, hani nasıl vereyim ben bu parayı? Veremiyorum. Hani gibi durumlar var. Devletimizin bununla da ilgili bir çözümü olduğunu e, duydum. E, şöyle bir çözüm. E, duyduğuma göre, aldığım bilgilere göre <laughs> eğer ödeyemezse yaşlı amcamız evden hiçbir şekilde bir müdahale olmayacak.
Evet.
Yeni evinde yaşamaya devam edecek. Ancak mirasçılar o evi almak istiyorsa, miras olarak almak istiyorsa e, o borçları ödeyip o şekilde alabilecek gibi bir durum var.
Hmm. Çok harika bir bilgi.
Bu konuya nereden geldik ya? Nasıl geldik bu konuya?
Evet Serhat Bey, neden yani neden buraya geldik?
Neden geldik? Şundan geldik, deprem. Depremden dolayı deprem korkusu biliyorsunuz herkeste var.
Evet. Peki Serhat Bey, iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi üç yılından farklı olarak ne yapmayı planlıyorsunuz?
iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi üç yılından farklı olarak programı seninle çekmeyi düşünmüyorum.
Ah.
Yani acı ama gerçek. Yani değişiklik yapabiliyor muyuz hemen?
Neden?
Ama yok, neyse iki bin yirmi dörtte şey yapalım.
Peki Serhat Bey, ben kendi programımdan kovulduğumu da ilk defa burada görüyorum sayın seyirciler.
<laughs> Ya teklifler alıyorum. Başka teklifler alıyorum. Aha. Aha. Evet.
Aa, spoiler. <laughs>
<laughs>
Evet, burayı atıyoruz. <laughs>
Ya iki bin yirmi dört yılında e, daha fazla çalışacağım. Daha fazla, daha fazla falan. Farklı bir şey yapmayacağız ya.
Aslında enerji olarak
İşimizi, gücümüzü aynı şeyi yapacağız. Daha iyi yapmaya çalışacağız yaptıklarımızı.
ya bütün enerjimizi artık işimize mi vermeliyiz?
Ee, öyle bir şey yok.
Yok mu?
Yok, öyle bir şey hiçbir zaman olamaz ki. Yani bizim sonuçta bir hayatımız var. Bir ailemiz var.
Başarılı olan insanlar bu şekilde yapıyor Serhat Bey.
Ya şimdi başarılı, başarı neye göre başarı ya? Muhabbet ediyoruz arkadaşlar, hadi.
Zaten yılın son programı.
Yani iki bin yirmi üç ya, ya <laughs> yani neye göre başarı?
İstediğimizi yaparız. <laughs>
Yani neye göre? Ben şimdi çocuğumla mutlu olmadıktan sonra, eşimle mutlu olmadıktan sonra, hayatımı yaşamadıktan sonra yani yüz milyon dolar kazanmışım.
Evet.
E mutlu değilim. Mutlu bir hayatım yoksa, bir hayatım yoksa o parayı ne yapacağım yani?
Evet.
Parayla benim yani her şey iş değil bir kere, onu söyleyeyim.
Parayla saadet olmaz.
Kamu spotu olarak <laughs> diye programı böyle devlete satıyoruz.
Jim Carrey'nin böyle bir lafı vardı.
Nasıldı?
Der ki mister Jim Carrey, çok da severim kendisini.
Çok, çok. Şahsım neydi?
Ee, nevi şahsına münhasır bir insandır.
Nevi şahsım. Evet. Ben eski Türkçeyi çok bilmiyorum.
Der ki Serhat Bey, Tanrı umarım insanları parayla.
E, fatal error.
Burada dondu. <laughs>
Jim Carrey de bu şekilde yapıyordu.
öyle, öyle mi diyor yani? Orada mı görevli?
<laughs> Yok yok. Tanrı umarım insanlara para verir ve gerçek mutluluğun para olmadığını insanlar anlar.
Ama şöyle bir laf da var biliyor musun? Bilmiyorum. Bir tane karikatürde görmüştüm. Allah'ım paranın beni değiştirip değiştirmeyeceğini öğrenmek için bana bir fırsat ver falan. <laughs>
Bir de böyle de bir laf var Serhat Bey. Rolls Royce'un içinde ölmeyi, otobüsün içinde ölmeye tercih ederim diye de bir laf var.
Bir de şöyle bir laf var. Toros'ta geldik diye civata mı sandınız?
Civata sanmayın. Şöyle de bir laf var. Parayla imanın kimde olacağı belli olmaz.
Bir de şöyle bir laf var.
E <laughs> Dit.
Evet. <laughs>
<laughs>
Evet. O oraya düğüt sesini şey yaparsak arka.
Evet. Tabii olmazsa olmaz.
<laughs>
Peki.
Hı hı.
Serhat Bey, işinizden memnun musunuz?
Ee, işlerimden
Gayrimenkul danışmanı olmaktan memnun musunuz? Sizin bir iş adamı olduğunuzu herkes bilmiyor olabilir.
ee, ya daha daha iyi daha iyi bir gayrimenkul danışmanı olunabilir.
Sizin birçok işiniz var tabii.
Ama öncelikle e, insanlarımızın birazcık daha eğitim seviyesinin bence yükselmesi gerekiyor. Yani komple olarak. Ben eğitim almaya hala devam ediyorum. kırk yaşındayım ama e, hala devam ediyorum.
Evet.
E, ve eğitim gerçekten bitmiyor arkadaşlar. Toplumun eğitilmesi gerekiyor. Yani biz elimizden geleni ne kadar yaparsak yapalım. Bazen şöyle bir şey var yani sen bardağa ne kadar su koyarsan koy, o bardağın alacağı su belli yani. Hani, hani o kadar oluyor yani.
Doğru.
Yapabileceğimiz bir şey kalmıyor bazı durumlarda, bazı şartlarda.
Hı hı.
Ee, o yüzden
Eğitim şart.
eğitim şart. Ee, bazen insanların yaklaşımı, konuşma tarzı farklı olabiliyor. Yani iki bin yirmi üçün son programı olduğu için biz de böyle birazcık falan. Yani şey çok oluyor yani. Hani bir şey alacağından değil de hani gibi olan çok oluyor.
Hmm.
Hani böyle şu yani şu kadarlık bir şey arıyorum, şöyle bir şey arıyorum falan. Bulsanız bu sefer hani e, yani aslında gerçekten alıcı olmadığı ortaya çıkabiliyor falan.
Evet.
Bazı şeyler üzücü oluyor. Bazen emeğin gerçekten boşa gittiğini görmek insanı üzüyor. Bu da mutsuz edebiliyor bazı durumlarda ama biz ne yapıyoruz? Enerjimiz tam, güçlü bir şekilde devam ediyoruz.
Enerjimiz her zaman yüksek. Doğru.
Görmezden geliyoruz. Bazı şeyleri geride bırakıyoruz. Kimseye eyvallahımız yok falan diye böyle.
<laughs>
Peki Serhat Bey şöyle diyelim. Tamam, bu soruları bırakıyorum artık.
Biraz esprisine tabii konuşuyoruz.
Bu tabii tabii muhabbet ediyoruz burada aramızda yabancı yok.
Bazı şeyleri kimse kimseyi gücendirmek istemem. <laughs>
<laughs> Serhat Bey, bu sorulardan bağımsız olarak Fizbo araması yaptığınızı varsayıyorum.
Ee, yani çok fazla arama yapmıyorum.
Evet.
Bazı durumlarda. Ama mesajlarımız gidiyor.
Yani
Mesaj olayımız var. Bazı tabii ki görüşmelerimiz oluyor.
hı hı.
Dönüşler oluyor.
Fizbo'nun ne olduğunu da açıklamak ister misiniz?
Ee, For sale by owner. Yani sahibinden satılık ilanlarla ilgili.
Satılık ilanlar. Peki bu ilanlardan aldığınız komik geri dönüşler oluyor mu? Yani beklemedik cevaplar.
Yani benim değil de, benim değil arkadaşım için. Yani arkadaşım almış.
<laughs> Arkadaşınıza söyleyin.
Hani bir, bir arkadaşım almış böyle mesajlar, işte böyle cevaplar falan böyle şeyler var.
Ne var mesela?
Neler var? Ee, alıcı varsa getirin.
<laughs>
Müşteriniz varsa getirin.
Yani
İşte ee, ne var başka? Kendi imkanlarımla satmayı düşünüyorum. Teşekkür ederim, ilgilenmiyorum.
zat şey var mesela.
Şey.
Ben zaten emlakçılarla çalışıyorum. üç dört tane emlakçı pazarlıyor şu an benim yerim.
<laughs>
Ama hala satılmamış mesela <laughs> aylardır. Öyle durumlar da yaşanıyor.
Yani şöyle bir durum oluşuyor. Bizim daha hala insanların anlamadığı, bu işin daha profesyonel yapılabileceği, fizibilitenin, raporların bu işin içinde çok büyük bir payı olduğu, bunlarla birlikte yol alınması gerektiği, insanlar buna şunun gibi yani sporda, futbolda bile ne vardır?
Evet evet.
Eskiden gelişi güzel, hadi koştum mu iki kilometre koşturum bu falan. Yani böyle eski çalışma tarzlarını düşünün, eski sistem. Şimdi nasıl artık insanların milisaniye, milisaniyeye kadar hızları, vuruşları, bilgisayar ölçümleri, analizleri, vücut yapıları, işte kas yapıları, dokuları, sağlıkları, her şeyleri inceleniyor.
Daha profesyonel. Evet.
Bilgisayarlarla, yapay zekalarla teknolojiyi kullanıyorlar. Neden? Boşuna mı? Yani bunların bir katkısı olmasa kimse uğraşmaz bunlarla.
Evet. Bunların artık bir standarda oturul- oturtuluyor olması lazım.
Tabii bir, bir standarta oturduğu zaman gerçekten satmak isteyenlerin satabileceği fiyatları bilmesi, bununla ilgili destek alması gerektiğini bilmesi.
Evet.
Çünkü bun, yani bu herkesin yapabileceği bir şey değil bu analizleri çıkartmak, yapmak.
Evet.
Bazı yatırımlar yapıyoruz bunlar için, para harcıyoruz.
Ve şöyle bir durum var Serhat Bey. Bunları parayla yapıldığını zannediyor insanlar.
Parayla değil, tamamen ücretsiz.
<laughs> Tamamen ücretsiz yani destek.
Ama şöyle, e, gayrimenkulünüzü satarsak affetmeyiz ona göre.
<laughs> Sadece yüzde iki alabiliyoruz.
<laughs> Sadece yüzde iki.
<laughs> Artı K D V. Evet Serhat Bey, programımızı bitirelim mi?
Yani programımızı bitirelim. Ama ne yapalım biliyor musunuz? Şu kamerayı alalım bence.
Evet.
Ee, ofisimizi bir gezelim. Arkadaşlarımıza da bir soralım.
Bence de yani bizi hep ön planda görüyorlar ama bu ofisin arka planında neler dönüyor neler. <laughs>
<laughs> Çok eğlenceli. Çok eğleneceğiz falan.
O zaman o zaman bu programı şu an burada kapatıyoruz. Ama ofisin arka planıyla hemen karşınızdayız.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman.
<laughs> Evet arkadaşlar, hadi bakalım görelim arkadaşlar ne yapıyor. Ofisimizi de görelim. <laughs> Burada Kazım Bey'i görüyoruz.
Evet.
Kazım Bey, merhabalar, iyi yıllar. <laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Vallahi hiç röportaj için hazır değilim.
Röportaj değil ya. Yeni yıldan beklentileriniz neler? iki bin yirmi üç nasıl geçti?
Aa, çok güzel geçti.
Şöyle.
Güzel geçti. Daha geçmedi, geçiyor.
Oo.
Bitti. Bizim kafamızda bitti Kazım Bey iki bin yirmi üç.
Yok. Ya henüz.
iki bin yirmi üçü bitirdik. O arkadaşlar da geliyor. Gelin gelin arkadaşlar. <laughs>
Mikrofonu onlara uzatalım, ben sonra eşlik edeyim.
Öyle mi? Tamam. O zaman siz kahvenizi soğutmayın.
Teşekkür ederiz.
Devam edelim.
Aslan Hanım, iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi dörtten beklentileriniz?
Yirmi üçte biraz zor geçti ama yirmi dörtte yüzde yüz iyi olacak.
Oo, süper.
Mükemmel.
Burada Kemal Bey.
Mükemmel bir enerji.
<laughs>
Kamera arkasındaydım ben ya.
Artık kamera önündesiniz Kemal Bey. Nasıl geçti iki bin yirmi üç? iki bin yirmi dörtten ne bekliyorsunuz? Neler bekliyorsunuz?
Ee, iki bin yirmi dörtten çok güzel umutlarım var.
Daha az editler.
Ne?
Yok hayır, öyle bir, <laughs> öyle bir şey yok, hayır.
Tamam.
Ee, bilmiyorum, yeni yıl için daha fazla iş, daha fazla kazanç istiyorum.
Evet be, güzel.
Barış Bey.
Hemen Barış.
iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi dörtten ne bekliyorsunuz?
Bol koşturmalı, atraksiyonlu ve stresli.
Evet.
Ama biz bununla besleniyoruz.
Stresli.
Evet.
Oo, süper. <laughs>
Şadan Hanım'a hemen.
Şad Şadan Hanım, bir dakika tamam. Tamam bir dakika. Şadan Hanım kahvesini soğutmasın. Tekrar Şadan Hanım'a geleceğiz arkadaşlar. Şöyle kimi yakalıyor? Kimi yakalayabiliyoruz acaba? Gelin bakalım.
Kenan Bey.
Kenan Bey'i yakaladık. Geçmeyelim ya.
Çok kısa, çok kısa.
Eski.
Kenan Bey, es geçmeyelim.
O zaman iki bin yirmi üç nasıl geçti?
Bahadır.
Bahadır için.
Tamam Bahadır Bey. Lütfen. iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi dörtten ne bekliyorsunuz?
Birazdan söylerim ben. Bir şu işimi halledeyim geleyim.
Herkes kaçıyor, bu ne?
Oo, böyle.
Evet, gördüğünüz gibi bizim ofis çok yoğun.
Arkadaşlar bizim o gördüğünüz gibi bizim
Herkes iş başında.
Evet evet. Herkes işte bakın. Mesela Celal Bey'i görüyorsunuz. İş.
Mesela Celal Bey işten başını kaldıramıyor.
Celal Bey, evet.
Merhaba.
İşten başınızı kaldırmadığınızı fark ettik Celal Bey. iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi dörtten ne bekliyorsunuz?
Evet, yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ee, iki bin yirmi üç tabii güzel şeyler de oldu iki bin yirmi üçte ama e, istediğimiz ama ulaşamadığımız e, durumlar da oldu. E, bunlara iki bin yirmi dörtte hızlı bir şekilde en kısa sürede ulaşmak için elimizden geleni yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Her şey e, güzel olsun.
Şöyle.
Hızlı bir şekilde.
Herkes için hayırlısı olsun yani.
Herkes gönlünüzce. Herkes, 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 gö-, herkes gönlünüzce olsun. <laughs> Şey.
İklim Hanım nereye kaçtı?
Bakalım. İklim Hanım telefonla konuşuyor. Şöyle dışarıya doğru bir çıkalım. Bakalım dışarıda neler var. Evet, şöyle İklim.
İklim Hanım telefonda mı konuşuyor?
Evet, İklim Hanım'ı çekelim.
Herkes telefonda çok yoğun.
Evet. Tam çok yoğunuz. İş güç. Alican Bey. Alican Bey de telefonda.
O da telefonda.
Evet. Ha, kapatıyor. Bir dakika Alican Bey.
Sizin için kapattım.
Kapattı hemen.
Tabii buyurun.
Teşekkür ederiz.
Harika.
Dinliyorum.
iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi dörtten beklentileriniz nelerdir?
iki bin yirmi üç benim için biraz heyecanlı bir yıldı.
Hı hı.
iki bin yirmi dörtten de beklentilerim başarı, güzellik, mutluluk, huzur.
Para.
Her şeyden önce para.
Buradan izleyicilerimize e, ne demek istersiniz? Bir seslenirseniz.
Ee, özel bir izleyiciniz olarak bunu söylüyorum size.
Evet.
Ee, sizi çok beğeniyoruz. Ee, yaptığınız çalışmaları detaylı bir şekilde izliyorum. Ve sizinle de gurur duyuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi dört size e, mutluluklar getirsin, sağlık getirsin diyoruz.
Tebrikler o zaman bize.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kaçıyoruz.
Hemen yeni e, <laughs> aramıza burada kimler?
Alım. Bahadır Bey işim var demişti. Tekrar burada.
Evet.
Kasmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Afiş asmaya gidiyorsunuz. Evet, görüyorsunuz.
Evet, yani kısaca bir şey söylemek istemiyorum. Geldiğimde uzun uzun konuşalım.
Yok öyle bir şey yok maalesef.
Kısa. iki bin yirmi üç nasıl geçti?
Şu
iki bin?
Sen beni çok kırıyorsun, ben de seni kırıyorum.
an konuştunuz konuştunuz Bahadır Bey. Devamı yok.
Ben iki bin yirmi üçü anlatırsam çok kötü kötü geçti, öyle şey konuşmak istemiyorum. Çok da iyi bir anım olmadı.
Aa, süper.
Aa süper diye bir şey işte. <laughs>
O zaman iki bin yirmi dört daha iyi geçmesi garanti.
Şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi üçün son işlem kapamasını ben yaptım.
Oo, süper.
İlk işlem iki bin yirmi dördün de ilk işlem kapamasını yaptım.
Yalnız iki bin yirmi üç daha bitmedi.
Bitmedi, tamam. İddialıysam buyur yap abi kapamanı o zaman. iki bin yirmi dördün de ilk kapamasını ben başlatmak istiyorum.
Tamam.
İnşallah diyelim.
Tamam, inşallah. Biz de peki e, Aslan Hanım, sizden de şöyle bir şey alalım.
Teşekkür ediyoruz.
iki bin yirmi dört için e, seyircilerimize, izleyicilerimize ne demek istersiniz? Şu an şu fotojenik halinizde bir cevap verirseniz dışarıda. İçeride size görüştük ama. <laughs> Ne diyeceğim?
Kaldım zaten.
Kaldı.
<laughs> Tamam.
Herkese başar, herkese başarılı dileniyorum. Ben de kendi yani mücadele ediyorum başarılı olmayı için
Teşekkür ediyoruz.
Tamam.
de.
İlyas Bey'e gideceğim ama telefonda konuşuyor.
İlyas Bey de telefonda.
İlyas Bey telefonda yoğun.
İlyas Bey'i de pas geçtik.
Evet, içeriye doğru bir tekrar yol alalım arkadaşlar. Bakalım ne bulacağız? Yukarıya çıkalım mı?
Hadi yukarıya çıkalım.
Yukarıda mutlaka birileri vardır. Koşuyor muyuz? Burayı hızlandıralım.
üç iki.
<laughs> üç x. Şadan Hanım. Şadan Hanım'ın kahvesi bitti galiba. Şadan Hanım, iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi dörtten beklentileriniz nelerdir? Ve seyircilerimize ne demek istersiniz?
Bak kapanırsa kanalınız karışmam.
Eyvah.
Emin misiniz?
Sorumluluk Serhat abi de.
Burayı kesin ha kesin.
<laughs>
iki bin yirmi üç e, çok güzel bitti. iki bin yirmi dört muhteşem geliyor.
Oo, süper. Peki seyircilerimize ne demek istersiniz buradan? Ne söylemek istersiniz?
Bizi izlemeye devam edin.
Oo, süper. <laughs> Tamam. Hadi bakalım.
Bakalım.
Kaçmak yok.
Ee, işte ee, Serpil Hanım çalışıyor şu anda.
Muhammed Bey'le görüşelim.
Muhammed Bey'le görüşelim. Oo, Muhammed Bey ekrandan şu, evet şöyle ekranın önüne doğru.
Ekranın arkasından görünmüyor.
Muhammed Bey iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi dörtten beklentileriniz nelerdir?
<laughs> Çok zor benim için. Her şey güzel geçti.
Güzel miydi iki bin yirmi üç?
Evet.
iki bin yirmi dört nasıl geçecek sizce?
Ama pardon, ben ters.
<laughs>
Her şey doğal.
Her şey doğal mı?
Her, her şey doğal. Doğal, doğal. Sıkıntı.
iki bin on üç çok kötü çek, e, geçti.
iki bin. Geç.
iki bin
Gerçi.
iki.
yirmi üç Muhammed Bey on üçte mi
Tamam.
iki bin yirmi üç
kaldık?
Evet.
çok kötü geçti yani.
Ne yapıyorsunuz? Şöyle bir ekranda çekelim. Ne yapıyor Muhammed?
Edit yapıyorum.
Edit yapıyor, evet.
Evet.
Oh. Serpil Hanım'ın telefonu bitti, hemen yakalıyoruz buradan. Serpil Hanım merhabalar. iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi dörtten beklentilerimiz nelerdir?
Ee, iki bin yirmi üç fena geçmedi ama iki bin yirmi dörtten beklentilerimiz çok daha yüksek tabii ki.
Peki seyircilerimize ne demek istersiniz?
Yoğun geçecek.
Ne söylemek istersiniz?
Ne demek isteriz?
Ne söylemek istersiniz?
Herkese, herkese mutlu seneler diliyorum. Harika bir yıl diliyorum. Her açıdan sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı.
Süper. Süper. O zaman <laughs> e, o zaman e, şimdilik ara verelim.
Şimdilik ara verelim. Yeni avlarımızı bekleyelim.
Yayınımız <laughs> evet, tamamdır. Arkadaşlar yarım saattir İklim Hanım'ı bekledik. Bir İklim Hanım'la konuşamadık. Telefon kulağındaydı.
Çünkü iş hallediyordum.
Zorla telefonu kapattırdık ve şimdi sorularımızı soruyoruz.
Tabii.
İklim Hanım, iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi dörtten beklentileriniz nelerdir?
iki bin yirmi üç denilince ciğerim ağzıma geliyor. O kadar <laughs> zordu. Zordu, bıçak sırtıydı. Gerçekten zordu ama her şey bir öğreti. Güzel şeyler öğrendik. iki bin yirmi dörtte, e, ışığımız bolca parlayacak. Her şey yolunda olacak. Keyifli bir yıl olacak.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Peki seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim. Enerjinizi herkese ve her şeye rağmen yüksek tutun. Çünkü siz çok değerlisiniz.
Süper. O zaman bu sözlerin üzerine videomuzu burada sonlandırıp bu bölümümüzü ve iki bin yirmi üçü de bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Hepinize nice yıllar, mutlu yıllar diliyorum.
Ciao, adios.
Sokak röportajında sürekli kamera.
Bye.